Tamamdır efendim, saygılar. Öğleye kadar bitiririz bu işleri. Aldın mı kızım notları?
Aldım Ergun Bey. Aa Şükrü Bey!
O efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ergun.
Efendim müjde, Şükrü Bey geldiler.
Dinlenmiş görünüyorsunuz Şükrü Bey, ne güzel.
Dinlendim dinlendim Demetciğim.
Yaramış efendim, özledik vallahi.
Vay benim Akdeniz Fatih'i kardeşim gel.
Abi.
Döndün ha?
<laughs> Döndüm abi bu sabah.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Özledik vallahi, özledik. Olmuyor sizsiz.
Abbas efendi, bunlar bergamot reçeli. Dağıt bakalım. Antalya'dan size bergamot reçeli getirdim.
Sağ ol.
Sağ ol babam.
Ne zahmet ettiniz efendim.
Hediye hediye. Abbas efendi, Demet'ten başla. Hı. Hı.
Teşekkür ederim.
Birini de Ergun'a ver.
Çok incesiniz efendim, çok teşekkür ederim.
Bize yok mu?
Olmaz mı abi, bak burada.
Aa, vallahi darılırdım ha.
<laughs> Geç abi.
Abbas sorsana Şükrü Bey ne içecek? Kahve ister misiniz efendim?
Ha içerim içerim.
Aa, bana da yap Abbas efendi. Ben de içerim. Şöyle kardeşimle karşılıklı ha.
Baş üstüne babam.
Ha.
Abbas fırla. Şevket Bey'inki az şeker olacak biliyorsun. Heh, hadi.
Biliyorum müdürüm.
Hop hop hop. İzin ver de şöyle kardeşimle karşılıklı konuşalım ha. Hadi hadi hadi.
Tabii efendim, buyurun. Şuna bak, hediye getirmiş. Şu kadar kavanozda. Kime yeter bu?
Hatırlamış getirmiş ya müdürüm, affedersin. Daha ne? Ağacını mı getirseydi?
Sen hala burada mısın?
Doğru söylüyor ama Ergun Bey.
İyi kızım. Arıcını da fazla konuşma.
Ha, babamları aradın mı?
Aramadım, ararım şimdi.
Ara oğlum, merak ederler.
Ararım abi. Tahta kafaları barıştırmışsınız.
Barıştırdık. Hasta bunlar vallahi, ruh hastası. Kadın bayağı inanmış kocasının çapkınlığına. Bir kıskançlık görme.
<laughs> Demez abi, girmeyin bir daha aralarına. Oyun oynuyor onlar.
Oyun oyun. Haklısın. Mine de aynı şeyi söyledi. Karışmam bir daha tövbe. Onlara da söyledim zaten.
O kadar yesinler birbirlerini, ne derdiniz?
Büyük aşk yaşıyorlar şimdi, el ele göreceksin ha. Nimet tahta kafayı kapattı eve, bir yere salmıyor. <laughs> Arasana oğlum şu babamı.
Arayacağım dedim abi, aklımda. Hem bir şey anlatıyorsun.
Anlattık bitti. O kadar. Ara hadi.
Tamam tamam, arayalım.
Ha, bana bak. Bilge de gelmiş ha.
Dün akşam.
Hadi gözün aydın.
Sağ ol.
Bana bak. Tahta kafa tenise başladı biliyor musun?
Aa yakışır yakışır.
<laughs> Minelerle tenis oynuyor. Arasana şu babamı. Aa.
Arıyorum ya abi işte.